Sevgili Koç, bugün uzun uzun dinlenmeye ne dersin? Hafta içi maratonundan biraz olsun nefes alıp yaratıcılığını konuşturmanın zamanı geldi. Zihninde bir süredir dolanıp duran fikirlerin, yarım kalan işlerin ve yeni haftaya sıfır stresle başlama hayallerinin bugün toparlayabilirsin. Özellikle sabahın erken saatleri, enerjinin ve verimliliğin zirve yapacağı bir zaman dilimi olacak. Bu süreyi en iyi şekilde kullanman, ilerleyen günlerde sana büyük bir rahatlık sağlayacak. Hafta sonu enerjisi, seni daha neşeli ve sosyalleşmeye daha açık bir hale getiriyor. Bu durum, sosyal çevrendeki bağlantılarını güçlendirebilir ve yeni insanlarla tanışma fırsatı yakalamanı sağlayabilir. Tabii cumartesi sabahına yakışan bir uyku keyfi, ardından iş programını tamamladıktan ve düzeni sağladıktan sonra keyifli bir plan gibisi yoktur, değil mi? Sırada aşk var. Aşk hayatında ise bugün, küçük ama tatlı bir sürpriz seni bekliyor gibi görünüyor. Belki planlanmamış bir buluşma, belki de beklenmedik bir mesaj, gününü tatlı bir heyecanla süsleyebilir. Bu sürpriz, seni gülümsetmeye yetecek cinsten olacak. Ayrıca kalp ritmini hızlandırıp duygusal bir yakınlaşmanın da habercisi olacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, işte geçirdiğin yoğun bir haftanın ardından, hafta sonunun tatlı rahatlığına kavuşmanın huzurunu hissediyor musun? Yoksa hala işle ilgili düşünceler zihnini meşgul ediyor mu? Belki de bugün, iş hayatındaki karmaşayı düşünmek yerine, bu enerjiyi ofisindeki düzenlemeleri yapmak ya da dosyalarını organize etmek için kullanabilirsin. Masanın üzerinde biriken belgeleri düzenlemek, bilgisayarındaki dosyaları sıralamak ya da bir sonraki iş haftası için plan yapmak gibi küçük adımlar atarak planlı bir düzen oluşturabilirsin. Finansal konulara dair de küçük ama etkili adımlar atmayı düşünmenin vakti geldi. Birikim hesabı açmak, gelecekteki hedeflerin için bir bütçe planı yapmak veya yatırım seçeneklerini yeniden değerlendirmek bugün gündeminde olmalı. Unutma, bu küçük adımların ileride sana büyük faydalar sağlayacak. Zira bugün bir süredir fark etmediğin güçlü bir kaynak da keşfedebilirsin. Peki ya aşk? Aşk hayatında ise bugün sakin ama derin bir bağlılık duygusu seni sarabilir. Sevdiğin kişiyle kısa ama anlamlı bir sohbet, bir fincan çay eşliğinde sessizlik ya da göz göze geçirilen duygu dolu anlar hislerini daha da pekiştirebilir. Kalbinin derinlerindeki sese kulak ver, belki de ilişkine yeni bir boyut kazandırmanın ve aşkı derinleştirmenin zamanı gelmiştir.
Birlikte yapacağınız planlar sana heyecan ve mutluluk getirebilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, hafta sonu çanları çalıyor ve iş stresinden uzaklaşmanın zamanı geldi. Bu senin için taze bir nefes almak, enerjini yeniden toplamak anlamına geliyor. Ancak, zihinsel enerjinin hala yüksek olduğunu hissediyorsan, bekleyen eşpostaların veya henüz tamamlanmamış fikirlerin seni tekrar bilgisayar başına çektiğini fark edebilirsin. Ama hey, bu durumu avantaja çevirmeye ne dersin? Belki de hafta sonunu, yeni haftaya hazırlık yapmak için kullanabilirsin. Bu sana hem huzur hissi verebilir hem de yeni haftaya güvenle başlamanı sağlar. Gün içinde çevrenden gelecek önerilere de kulak ver. Kim bilir, belki de bu öneriler sana yeni ufuklar açacak, yeni fikirler kazandıracak. Yeni haftaya hazırlıklı olmak kadar çevrenden aldığın ilhamın da desteğini hissedebileceğine eminiz. Rekabette elini güçlendirme fırsatı bu hafta sonunda saklı, bizden söylemesi. Sıra geldi aşka. Aşk hayatında ise tatlı bir diyalog seni bekliyor. Belki de hiç beklemediğin bir anda gelecek olan bir iltifat, tüm gününü aydınlatabilir. O yüzden, aşk hayatında olabilecek bu tatlı sürprizlere hazır ol ve bu güzel anların tadını çıkar. Özellikle de sabah saatlerinde yapılan bir program, tatlı bir kaçamak ve baş başa kısa bir tatil beklentilerinin ötesinde bir gün geçirmeni sağlayabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, hafta sonunun tatlı başlangıcıyla birlikte, iş hayatında ve kişisel yaşamında bir sakinlik arayışının içine dalıyorsun. Hafta boyunca dur durak bilmeden sürdürdüğün işlerin üzerinde biriken yükü azaltmak için sabahın erken saatlerinde küçük düzenlemeler yapmayı düşünebilirsin. Belki masanı düzenlemek, eşpostalarını kontrol etmek ya da zihnini biraz toparlamak sana düşündüğünden çok daha iyi gelecektir. Bu basit adımlar, yeni haftaya taze ve ferah bir başlangıç yapabilmen için sana yardımcı olacak. Ancak en önemlisi üzerindeki yükleri alacak. Günün ilerleyen saatlerinde ise evin sıcak ve rahat atmosferi, aileyle yapılan keyifli sohbetler ya da seni mutlu eden küçük hobiler ön plana çıkabilir. Bu huzurlu ortam, yaratıcılığını da besleyecek ve ilham verici fikirlerin ortaya çıkmasına yardımcı olacak. Tam da bu yüzden günü işten çok sevdiklerinle keyifli anlar yaşamaya odaklanarak geçirsen iyi edersin. Havada aşk kokusu mu var?
Aşk hayatında ise bugün duygusal bağlarını derinleştirecek bir enerji hissedebilirsin. Belki partnerinle uzun ve anlamlı bir konuşma yapabilir, belki de hoşlandığın kişiyle samimi ve özel bir an paylaşabilirsin. Bu tür derin ve kişisel etkileşimler, aranızdaki bağı güçlendirecek ve ilişkinizi daha da anlamlı bir hale getirecektir. Özellikle bekar yengeç burçları, önemli bir dönemeçte olduklarını bilmeli. Derin bir aşk itirafı, tutkulu bir yakınlaşmanın anahtarı olabilir. Tabii cesaretle itirafta bulunursan. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bu hafta sonu enerjin tavan yaparken, liderliğini daha da hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte iş hayatında üzerinde titizlikle çalıştığın projelerini sonuçlandırabilir, sunumlarını veya dosyalarını son haline getirebilirsin. Bu noktada ihtiyacın olan ilham ve motivasyonu yakın çevrenden alacağın olumlu ve yapıcı geri dönüşlerden elde edebilirsin. Hırslarını besleyen bir motivasyonunun tavan yapmasıyla enerjinin daha da yükseldiğini de sezebilirsin. İşte tam da bu yüzden iş ve özel hayatı bir arada yürütmen iyi olacaktır. Öğleden sonra kendini sosyal aktivitelerin kollarına bırakabilmek için iş planını dikkatle yap. Şık bir elbise giymek, yeni bir etkinliğe katılmak veya sahnede rol almak, seni yeniden canlandırabilir ve enerjini yükseltebilir. Hadi gerçek bir lider olarak hayata karış. Biraz da aşk konuşalım mı? Aşk hayatında bugün sıcak ve çekici bir atmosfer hakim. Beklenmedik bir karşılaşma, seni gülümseten bir bakış ya da spontane bir buluşma, gününü tatlı bir aşk hikayesine dönüştürebilir. Bu hafta sonu, aşkın sıcaklığını ve çekiciliğini her zamankinden daha fazla hissedeceksin. Bu özel anların tadını çıkarırken her şeyi unutabilirsin. Şimdiden söyleyelim, özenle yaptığın iş planları ve sosyalleşme hayali kendini aşkın büyüsüne bıraktığında bambaşka bir boyuta taşınabilir. Zira bugün aşk günü. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün enerjin yükselecek. Zira hafta sonunun başlamasıyla birlikte, düzen ve planlama tutkunu farklı alanlara yönlendirebilirsin. İş yerindeki dosyaların düzenlenmesi, masa başında oluşan karmaşanın giderilmesi ya da tamamlanmayı bekleyen hesapların sonlandırılması gibi detaylara odaklanma fırsatı bulabilirsin. Bu tür aktiviteler, içindeki düzen aşkını tatmin ederken, aynı zamanda sana huzur ve ihtiyacın olan yenilenme enerjisini de sağlayabilir.
Özellikle sabah saatlerinde detaylara odaklanmak için enerjinin en yüksek olduğu zaman diliminde olacaksın. Bu saatlerde karmaşık işlerini halletmek ve düzenlemeler yapmak için en uygun zamanı değerlendirebilirsin. Günün ilerleyen saatlerinde ise zihnini boşaltacak, rahatlamanı sağlayacak bir aktiviteye yönelmek ideal olacak. Haftanın yoğun stresini üzerinden atacak hafif bir yürüyüş, sakin bir kitap okuma saati veya küçük bir mutfak deneyimi, ruhunu besleyecek ve enerjini yeniden toplamanı sağlayacak. Lütfen aşka da zaman ayır. Aşk hayatında ise bugün, sadakat ve güven temaları öne çıkabilir. Partnerinle dürüst ve açık bir konuşma yapmak ya da hoşlandığın kişiyle samimi bir iletişim kurmak, ilişkinin temelini daha da sağlamlaştırabilir. Bu tür konuşmalar, ilişkinin geleceği için önemli adımlar atmanı sağlayacak ve aşk hayatında daha sağlam bir zemin oluşturmanı destekleyecek. Bu arada kendini biraz daha ona bırakmaya ne dersin? Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün iş ve sosyal çevren arasında denge kurma arzun tavan yapacak. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, işle ilgili küçük sonlandırmalar yaparak zihnini huzura kavuşturabilirsin. Bu, günün geri kalanında sana daha fazla enerji ve odaklanma sağlayacak. İşte bu sayede dostlarınla yapacağın buluşmalar, ortaklaşa yürüttüğün projeler veya keyifli sohbetler, motivasyonunu tırmanışa geçirecek. Gün boyu aklına gelecek olan yaratıcı fikirler, geleceğe dair planlarını şekillendirmene yardımcı olacak. Hem üretken olmak hem de sosyal hayatına vakit ayırmak, seni çok daha iyi hissettirecek. İş ve eğlence arasında denge kurmak, günün sonunda kendini daha tatmin olmuş ve mutlu hissetmeni sağlayacak. Şimdi biraz da aşktan söz edelim. Aşk hayatında ise bugün, neşenin ve hafifliğin hakim olduğu bir enerji var. Yeni bir tanışma, beklenmedik bir davet ya da sıcacık bir mesaj, gününü aydınlatmaya yetecek. Belki de beklenmedik bir aşk kapıda olabilir. Bu hafta sonu, kalbinin ritmini hızlandıracak her ne varsa ona yönel, hatta bize soracak olursan sosyal mecralardan gelecek teklifler konusunda da tetikte olsan iyi edersin. Tabii tedbiri elden bırakmadan. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, hafta sonu başlıyor ve senin enerjinin yüksek olduğunu hissediyoruz.
Çalışma disiplinini, hafta sonu moduna uygun bir şekilde yeniden şekillendiriyorsun. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, hedeflerini gözden geçirme, yapılacaklar listesini tazeleme ya da belki de bir projeye son rötuşları yapma fikri seni heyecanlandırıyor. Bu, enerjini ve motivasyonunu yükseltiyor. Öğleden sonra ise, işlerini bir kenara bırakıp tamamen rahatlama moduna geçiyorsun. Belki bir kitap okumak, belki bir film izlemek ya da belki de bir sanat projesine dalmak. Ruhunu besleyecek, keyif alacağın uğraşlara yönelmek senin için kaçınılmaz. Bu değişim, hafta başında tazelenmiş ve güçlü hissetmeni sağlayacak. Bize soracak olursan, gökyüzünde sular durulmuşken hayatın tadını çıkar ve kısa bir tatil kaçamağı ile kendini ödüllendir. Peki ya romantizm? Aşk hayatında ise bugün duygusal yoğunluk seni bekliyor. Bir bakış, bir dokunuş ya da derin ve anlamlı bir sohbet, içindeki romantizmi uyanık tutacak. Bu yoğun duygusal deneyimler, aşk hayatında yeni bir sayfa açmana yardımcı olabilir. Bu hafta sonu, aşkın ve romantizmin gücünü hissetmeye hazır ol. Çünkü onunla tanıştığında neye uğradığını şaşırabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bu hafta sonu enerjini hem üretken hem de keyifli işlere ayırmak için harika bir fırsata dönüşebilir. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte, çalışma hayatına dair ufak tefek düzenlemeler yaparak huzur bulabilirsin. Belki biraz dağınık olan çalışma masanı toplamak, belki de uzun süredir ertelediğin bir raporu tamamlamak. Kim bilir, belki de bu düzenlemeler, hafta sonu boyunca kafanı meşgul etmeyecek bir huzur getirecek. Günün ilerleyen saatlerinde ise doğanın kucağına atılmak, yeni yerler keşfetmek ya da açık hava etkinliklerine katılmak tam senlik. Belki bir doğa yürüyüşü, belki bir piknik, belki de hiç bilmediğin bir semti keşfetmek de sana keyif verecektir. Unutma, hareket halinde olmak, zihnini tazeleyecek ve sana yeni fikirler, yeni ilhamlar getirecek. Sıra geldi aşka. Aşk hayatında ise bugün tatlı bir sürpriz kapıda bekliyor gibi görünüyor. Belki uzun zamandır görmediğin birinden beklenmedik bir davet gelebilir ya da sevdiğin kişiyle spontane bir buluşma planı yapabilirsin. Bu tür sürprizler, hafta sonuna ekstra bir heyecan, ekstra bir renk katacak. Sonuçta hafta sonları sürprizlere en açık olduğumuz zamanlar, değil mi? Bu yüzden bekar yay burçları da tatlı tesadüflere ve romantik sürprizlere hazır olsalar iyi olacak.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün hafta sonunun ilk ışıklarından itibaren dinlenmeye ihtiyacın olduğunu hissedebilirsin. Belki de iş disiplinini biraz da kendine zaman ayırma konusunda uygulamalısın. Bu sayede dinlenme saatlerini daha düzenli bir şekilde planlayabilir ve kendine sahiden vakit ayırabilirsin. Sabahın erken saatlerinde, belki bir fincan kahve eşliğinde, tamamlanmamış işlerini bitirerek üzerindeki yükünü hafifleterek işe başlayabilirsin. Bu basit adım günün geri kalanını daha huzurlu ve keyifli geçirmene yardımcı olabilir. Ancak bize soracak olursan, dinlenme işini biraz abartıp iş hayatına dair sorumluluklarına göz ucuyla baksan yeter. Belki bir aile buluşması, belki sessiz bir köşede kitap okuma keyfi ya da belki de uzun zamandır görmediğin dostlarınla keyifli bir toplantı sana ilham verebilir. Gelelim aşka. Aşk hayatında ise bugün samimiyet rüzgarları esiyor. Partnerine küçük bir jest yapabilir, içten bir sözle onu mutlu edebilir ya da beklenmedik bir destekle onun yanında olduğunu gösterebilirsin. Bu tür eylemler, hislerini daha da derinleştirecek ve ilişkinin kuvvetlenmesine yardımcı olacak. Unutma, aşkın dili küçük detaylarda gizlidir. Bugün, bu detayları keşfetmek için harika bir gün olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bu hafta sonunun taze ve enerjik başlangıcıyla, içinde uzun zamandır yeşeren yenilikçi düşüncelerin ve fikirlerin hayata geçirilme arzusu kabarıyor. Sabah saatlerini, geleceğine yön verecek planlar yapmak, yaratıcı ve yenilikçi fikirler üretmek veya belki de hayallerini gerçekleştirmek için bir hedef listesi oluşturmakla geçirebilirsin. Bir kahve eşliğinde, belki de güneşin ilk ışıklarıyla birlikte, zihnindeki düşünceleri kağıda dökmek seni oldukça motive edecektir. Öğleden sonra ise, arkadaşlarınla keyifli buluşmalar, yaratıcılığını konuşturacağın projeler veya ilhamını artıracak etkinlikler seni bekliyor olacak. Belki bir sanat galerisi ziyareti, belki bir doğa yürüyüşü veya belki de bir kitap kulübü toplantısı. Bu tür aktiviteler hem sosyal çevreni genişletecek, hem de ruhsal enerjini yükseltecek. Biraz da aşka gelelim. Aşk hayatında ise bugün özgürlüğün ve heyecanın hüküm sürdüğü bir atmosfer seni bekliyor. Belki beklenmedik bir yerde, beklenmedik bir zamanda karşılaşacağın biri ya da alışılagelmişin dışında, sıra dışı bir buluşma senin için yeni ve heyecan verici kapılar açabilir. Bu kapılar, belki de aşk hayatında yeni bir sayfa açmana yardımcı olacak.
Bu hafta sonu, her zamankinden daha cesur ve özgür hissetmeye hazır ol. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, hafta sonu kapıda ve bugün kendini biraz daha içe dönük hissedebilirsin. Belki de bu haftanın yoğun temposundan biraz olsun uzaklaşma, kendi iç dünyanda biraz vakit geçirme ihtiyacından kaynaklanıyor. Sabah saatlerinde, belki de iş hayatında üzerinde durman gereken bazı ufak tefek detaylar olabilir. Bu detayları tamamlamak, gelecek haftaya daha huzurlu, daha rahat bir başlangıç yapmanı sağlayacak. Gün ilerledikçe belki de biraz sanata yönelmek, meditasyon yapmak ya da deniz kenarında huzurlu bir yürüyüş yapmak senin ruhunu besleyecek. Bu sakinlik ve huzur, aklında yeni fikirler oluşmasına zemin hazırlayacak. Belki de yeni bir proje üzerinde düşünebilir, hayallerini gerçekleştirmek için planlar yapabilirsin. Aşk hayatından söz edecek olursak, bugün romantik bir esinti seni sarabilir. Belki de partnerine küçük ama anlamlı bir jest yapabilir, böylece aranızdaki bağı daha da güçlendirebilirsin. Ya da belki de hoşlandığın kişiye karşı ilk adımı atmanı kolaylaştıracak bir fırsat doğabilir. Kim bilir, belki de bugün aşk hayatında yeni bir sayfa açmanın tam zamanıdır. Tabii bunun için cesur olmalı, tatlı sürprizlerle onu şımartmayı da unutmamalısın. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.